Kıymetli dinleyenler, bugünkü okumaların başlığı Dört Dörtlük Olmanın Kısa Yolu. Yağmurlu bir günün akşamında namaz vaktini beklemek üzere camiye sığındım. İsteğim huzur içinde vakti girecek namazı beklemek ve zamanı en verimli şekilde değerlendirmekti. Doğrusu insanoğlu mükemmeliyete müştaktır. Belki de onu hakiki manada diriliğe taşıyacak merdivenin basamakları bu arzusunda saklıdır. Bir köşeye oturup notlar aldığım ajandamı açıyorum. Bir gün önce okuduğum kitaptan şu notu almışım. Tok evin tok kedisi, aç evin aç kedisi. Tok evin aç kedisi, aç evin tok kedisi. Bu mahalli deyişi kitabına alan yazar diyor ki, dedem bize bu tekerlemeyi sabah akşam söylerdi ve ardından şunu tembih ederdi. Evdeki haliniz ne olursa olsun dışarıda mutlaka tok gözlü olun ve sakın ha tok evin aç kedisi olmayın. Vakit yaklaşıyor. Az sonra cemaat birer ikişer camiye gelmeye başlar düşüncesiyle defterdeki notları gözden geçirmekteyim. Bu sırada cami kitaplığındaki kitaplara gözüm ilişiyor. İçlerinden Riyazus Salihin'i seçiyorum. Bu tanıdık simaya başka bir iştiyakla uzatıyorum elimi. O daha fazla bir muhabbetle açılıyor sanki önüme. İkinci ciltle buluştuğumuz anlar iki tanıdığın kucaklaşması gibiydi. Muhabbetle yaklaştığınız zaman kitapların ete kemiğe bürünürcesine benliğinizi kuşattığını hissedebilirsiniz. Ezan-ı Muhammedi okunurken kitabımı kapattığım sırada şu hükme varmıştım. İstifade niyetiyle okuduğunuz kitabın herhangi bir bölümü saatlerce çaba ile ulaşabileceğiniz tefekkür ufkuna sizi bir anda taşıyabilir. Riyazus Salihin'de açıp okuduğum yer zulüm başlığını taşıyordu. Orada iktibas edilen ayeti kerimeler ve seçilen hadisi şeriflerle ilgili yorumların, isabetli yorumların önüme nurlu bir ufuk açtığına inandım. Gaye düşünüp en yararlı olanı bulmaksa buna yaklaştığımı hissettim. Şöyle ki, zulüm herhangi bir şeyi gerektiği yere koymamak ya da hakkı sahibine teslim etmemektir. Allah Teala bu çirkin hasleti taşıyanları Kitab-ı Kerim'inde zemmediyor. Biliyoruz ki zulüm adaletin zıttıdır ve zillettir. Kökü cimrilikten beslenen haysiyetsizliktir. Adalet ise her türlü hayır ve faziletin kaynağıdır. Çünkü o bir şeyi yerli yerine koymak, hakkına razı olmak, ahlaki üstünlüktür, erdemdir ve cömertliğin meyvesidir. Nitekim cimriliği kerih gören sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cömertliği övmüştür. O güzel hasleti kuşanan insanın kökü cennete uzanan bir bereketli ağacın dallarına tutunmuş olacağı müjdesini vermiştir. İnanıyorum ki bu sözüyle sevgili Peygamberimiz cömertliğin kişiyi adalet duygusuna taşıyacağı müjdesini vermiş oluyor. Nitekim zulümden sakınmayı tembih ettiği hadis-i şerifinde aynı zamanda cimrilikten de uzak durmayı emretmiştir. Çünkü o sizden önceki toplumları helake sürüklemiştir ikazında bulunmuştur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin zulümle cimriliği aynı derecede kerih görmesi herhalde bu çirkin huyun sahibini ihtiraslarla besleyerek sonunda zulüm işlemeye sevk edeceği sebebiyledir. İnsan hamuru mükemmeliyet aşkı ve ebediyet iksiriyle yoğrulmuştur. O her zaman en iyi olana sürekli sahip olmayı arzu eder. Bir şey daha var ki insan eğer imkanı olursa arzuladığını en kısa yoldan çabucak elde etmek ister. Bu noktada bir bağlantı kurup şu sonuca varıyorum. Diyorum ki insanın kemal yoluna doğru yürüyüşü şu dört haslete göre konumunu isabetle tespit etmesine bağlıdır. Cömertlik ve adalet, cimrilik ve zulüm. Bunlardan ikisi birbiriyle doğru orantılı, diğer ikisiyle ters orantılı olmak kaydıyla aslında dördü de yek diğeriyle alakalıdır. Ve insanın imtihan edildiği pek çok alanda yolu bir şekilde gelip bu dört sahaya uğramaktadır. Ezan-ı Muhammedi duasına gönülden amin derken şöyle düşünüyorum. Yeryüzünde nerede zulüm varsa bu mutlaka cimriliğin ve ondan beslenen kötü hasletlerin ürünüdür. Nerede huzur ve adalet varsa bunun temelinde de mutlaka cömertlik ve diğerkamlıktan beslenen ulvi duygular vardır. Kendimce kısa yol olarak adlandırdığım bu tespiti daha çok insana ulaşma, yazma ve paylaşma arzusuyla namaza hazırlanmaya geçiyorum. Efendim, bir dahaki okumalarda buluşmak üzere sizleri Allah'a emanet ediyorum.